Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pinoo ile e, servo motoru çalıştıracağız. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, M bloğumuzu Pinoo'ma bağlıyorum. Seri port. Bunları tamam. Evet arkadaşlar, şimdi e, kutumun içinden böyle bir şey çıkıyor. Servo motor. Şurada da yazıyor zaten. Bir dakika. Heh. Mikro servo motor, um, servo yazıyor. Yani servo motor demek. Tamam. Şunu şöyle Arduino'yu kapayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu nasıl e, Pinoo'ya takacağız? Şimdi e, belki siz şöyle diyebilirsiniz. Belki şu, şuraya takılıyor diyebilirsiniz. Şurada böyle üçlü bir şey var. Altılı. Sonra onun üçüne takılıyor diyebilirsiniz. Aslında e, olabilirdi ama tabii ki de öyle bir şey değil. Nasıl bir şey? Şöyle kutumuzun içinden şöyle bir şey çıkıyor. Adı servo motor modülü. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi bunu böyle buna takıyoruz. Takılmıyor.
Two hours later.
Kırdım. Nerede ya? Heh, tamam. Kırmamışım, korktum. Şunu şöyle. Arkadaşlar şunu hatırlayan var mıdır? <laughs> Önceki videomda yaptığım proje. E, ben altıya takmak istiyorum size yakın olması için. Şurada altıya tıklıyorum. Zaten önceki videoda söylemiştim nerelere takabileceğimizi mor etikete. Evet oldu. Şimdi ee, bu böyle oldu. Ee, ben size bir şey göstereceğim bir dakika. Nerede o? Ha, servo motor. Arkadaşlar bir, iki, üç. Niye olmadı? What?
Arkadaşlar az önce bir sıkıntı çıktı. Ee, arkadaşlar bunu sıkıntıyı nasıl yapacağız? Şurada e, servo motorun bir şey var. Şöyle görüyor musunuz? Şöyle gri. Bu etikete bakmayacak. Öyle çalışmıyor. Ve e, bir de emin olmak için ilk başta taktığınızda zaten biraz titreşim oluyor. Titreşim hissi veriyor. Onun için zaten anlayabiliyorsunuz. Hem de size bir örnek. Yok zaten doksanda bu. Hı. Arkadaşlar böyle oynuyor işte. Ee, şimdi servo motorla ne yapacağız arkadaşlar? Ee, arkadaşlar o zaman şimdi kodlara başlayalım. Arkadaşlar kodlarda e, şimdi e, servo motor nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Şuradan tıkladığında ya alıyoruz. Ondan sonra şuradan, yok bu değil bu değil, robotlara geliyoruz ve nerede? He, şurada servo motoru çalıştır var. Buna şey yapıyoruz ve pin pin Pinoo bir. Tamam. Arkadaşlar şimdi biz kaça taktık? dörde taktık. sıfır dereceye gidelim. Evet arkadaşlar çalıştı. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bununla arkadaşlar burada bir e, dil çubuğumuz vardı. Nerede? Abi lütfen dil çubuğu yok deme. Hadi. Arkadaşlar dil çubuğu bu kutunun içindeymiş. Bunu görmedim. Neyse. Ee, şimdi bunu şöyle yüz otuz beşe alıp tıkladığımda deyip tamam şuraya getirdim. Ar- arkadaşlar sizde e, doksan olacak. Ben önceden şunu şey yaptım. Ama sizde doksanda böyle düz olacak. Ama ben şunun yerini değiştirdiğim için. Ama şimdi ben de yapacağım. Heh, tamam. Şimdi düz durdu. doksanda düz durdu.
Evet, ee, şimdi devam ediyoruz. Ne yapacağız? Bu dil çubuğunu buna yapıştıracağız. Sonra bir şeylere yönlendireceğiz. Ee, burada e, MBlock'ta böyle e, sıfır şey e, sıfır koyacağız. Sonra e, doksan koyacağız. Sonra yüz seksen koyacağız. Yani nasıl diyeyim? E, şuralarda sayı olacak. Sonra onları gösterecek bu dil çubuğu. Ve e, bu dil çubuğu nereye bakarsa şu pan e, şuradaki ekranda o bu da e, ona bakacak. Yani panda bakmayacak. Dil çubuğu gibi bir şey çizeceğiz. Evet, öyle bir şey yapacağız. O zaman başlayalım. Arkadaşlar tamam, iyi. Şimdi ben bunu dil çubuğuna evet geliyorum. Dil çubuğu, dil çubuğuna.
Two hours later.
Evet arkadaşlar, e, şimdi e, bunu ısıtıyorum. Bu e, erisin. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, oldu. Yani çok beğendim ben. Ben biraz değişiklikler yaptım arkadaşlar. Ama güzel oldu. Mesaj geldi. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi gösteriyorum. doksana tıkladığımda doksan yönüne bakıyor zaten. Sıfıra tıkladığımda sıfır yönüne bakıyor. yüz seksene tıkladığımda yüz seksen yönüne bakıyor. Ah, çok güzel. doksana tıkladığımda da. Arkadaşlar evet böyleydi. Güzelse kanalıma abone ve like atmayı unutmayın ve bye bye.